Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz şimdi bugün BİM'den bir oyuncak aldık. Masal verir misin bir kutusunu? Bakalım size kutusunu gösterelim.
Bakın tehlikeliyse.
Bakın böyle evcil hayvanım yazıyor.
Arkadaşlar bakın hepsini.
İçinde böyle bir hayvan çıkacakmış. Sonra bakalım.
Aa.
Böyle de bir kutusu var. İçinden böyle salıncak çıkacakmış.
Aç bakayım.
Maması çıkacak. Şimdi bunu açacağız bakalım. İçinden nasıl bir oyuncak çıkacak. Melek Gül seninkine de bakalım.
Açayım mı?
Melek Gül sen de ver. Melek Gül sen de ver. Bak Melek Gül'ünkine de bakalım. Melek Gül'ünki de böyle turkuaz rengi arkadaşlar. Onunkinde de yine böyle.
Aç. Aç. Aç.
Aynı onun gibi oyuncak çıkacakmış. Bunda da bir kedi varmış. Böyle biz kutusunu çok beğendik değil mi Masal bunu?
Gelme. Gelme. Evet.
Elisa Su da istiyor aynısından. Şimdi bakalım.
Aç.
Tamam al bakalım ablanın yanına otur.
Açayım mı?
Bir açalım. Evet aç bakalım Masalcığım.
Aç aç.
Şimdi Masal açıyor kutusunu. Kesiyor bakalım içinden nasıl.
Melek bekle.
Ha, şimdi çıkartıyoruz.
Aç aç. Bekle Melek ben açacağım.
O Masal çıkartıyor bakalım içinden nasıl bir şey çıkacak. Çok beğendiler.
Ay
Evet seninkini de açacağız Melek Gül.
İlla da üstelik mi aldılar?
Evet bakalım.
Bakın.
Bu. Aa bakın arkadaşlar kutusu ne kadar güzel görünüyor. Burada bir pati resmi varmış. Pati şekli var. Burada da böyle bir penceresi var. Burada da sanırım böyle kapaklı bir yeri var.
Şurasını açalım.
Melek Gül'ün de önce bir dışını keselim. Melek Gül'ünkini de dışını kes. Ha, Elisa Su da baksın incelesin onu o sırada. Evet Masal kesiyor şimdi. Bakalım nasıl bir şey çıkacak içinden. Melek Gül'ünkini de kutusunu açıyoruz. Elisa Su güzel mi? Sen de beğendin mi? Elisa Su da beğenmiş arkadaşlar, bakıyor.
İşte
Melek Gül seninkini de gösterelim. Verin. Aa, bakın arkadaşlar Melek Gül'ünki de çok güzel. Bakın Melek Gül'ünkini de böyle. İşte böyle bakın içinde var.
makası buraya koyalım Elisa.
Bak makasla kesmen gereken bir yer daha var sanki.
Aa.
Bak şu kenarında onu ben keseyim istiyorsan.
Tamam. Ay.
Nerede? Burada. Bakın arkadaşlar.
Ben tut.
Şurada bir küçük kelepçemiz var.
Bu.
Sıkı tut.
Bekle Elisa bekle. Aç.
Melek Gül seninkini de keseceğim. Bekle Melek Gül.
Kestik.
Hop kestik. Melek Gül seninkini de keselim mi? Masal. Ah çıkarttı Masal.
Şeyim. Arkadaşlar bakın.
Bakalım ne, onu da çıkacağız. Bekle Melek Gül'ünkini de keselim anneciğim. Açıyor Masal arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden.
Şuna bak.
Elisa da kutusuna bakıyor.
Makas.
Hadi bakalım onun poşetini de keselim. Evet.
Elisa Su da hepsine bakıyor. Hı, Masal açıyor.
Yok.
Bakalım içinden neler neler çıkacak.
Yok.
Çıkmıyor mu Melek Gül? Evet, Masal açıyor arkadaşlar. Aha, Melek Gül de açtı. Melek Gül de çıkartacak kutusundan. Makası alalım. Elisa Su'ya tehlikeli olmasın. Bakalım ne varmış. Dur bakalım Masalcığım, bir yavaş bir bakalım içinden neler var. Bakın arkadaşlar.
Aa, bana bu çıktı.
Bir tane böyle bir kedi çıktı içinden.
Bir de salıncak çıktı.
Ha, bu da salıncağı mı?
Bu da mama
Tamam. Salıncağını da yapalım. Melek Gül'ünkini de açar mısın? Ablası.
makası var.
Böyle birbirine de karıştırmayın.
Anne bunlar sende kal.
Al makası, Melek Gül'ünkini de açalım. Aa, bak kedicik varmış. Gördün mü Elisa Su? Miyav miyav bak. Elisa Su da hep küçük parçaların peşinde. Bak miyav miyav.
Ona başka küçük parça verelim mi?
Evet, şu kağıtları buradan alalım bence.
Kağıtları sayı versek.
Kağıtları Elisa Su'ya veremeyiz. Bence vermesek daha iyi olur. Bakalım Melek Gül'ünkinden ne çıkacak? Melek Gül, seninkinden ne çıkacak acaba? Makası oradan ver bana. Makası alalım arkadaşlar.
Melek'le de bu kedi çıktı.
Bakalım, çıkart bakalım.
Arkadaşlar bakın Melek.
Kutusundan, evet. Melek Gül'ünkini de çıkartıyoruz. Ah, Melek Gül bir bakalım. Melek Gül'e de böyle tontiş bir kedi çıktı arkadaşlar.
Bunları ben alayım.
Bakın Melek Gül'ün kedisini. Melek Gül'ün de böyle bir kedisi çıktı.
Ben salıncak kurmaya başlayacağım.
Şimdi salıncağı kuralım bakalım. Bak Masalcığım, bunu böyle koyuyorsun. Yan taraflarını böyle koyacağız.
Maması nerede peki?
Ha, evet, onca kulplarını yap. Maması mı? Mama kutusu.
Olmuyor. Yapabilir misin?
Tamam, yapayım hemen. Böyle yere koy bakalım.
Kocaman. Mama tutusu nerede?
Bunu böyle buraya takacağız.
Anne mama tutusu nerede?
Ablası mama kutusuna orada bak, senin önünde Melek Gül.
Bu da benim mama.
Birazcık zor takılıyormuş bu.
Mama kutusunun içine bir şeyler koysak mı?
Hı.
Bakın boş.
Evet, onun içine oyun hamurundan mama yapabiliriz. Bunu takalım.
Evet. Evet.
Tamam.
Oyun hamurunu kurutabiliriz.
Bunu da takalım. Ay, o düştü.
Ama anne burada Mehmet var.
Biz Melek Gül'ünkini kurduk. Masal da kendininkini yapıyor arkadaşlar. Bakın böyle bir salıncak oldu. Koy kediyi salıncağına Melek Gül.
<laughs> Arkadaşlar bakın.
Evet, onu da takıyor Masal.
Ay,
Dur, kavga etme, bir baksın baksın kardeş bakabilir değil mi? Arkadaşlar 2 tane vardı. Gerçekten sadece 2 tane kalmıştı. Biz de o yüzden 2 tane. Evet, salıncak o değil mi Elisa Su? Kedicik sallanacak. Masal da kuruyor arkadaşlar. Bakın Masal böyle koy, gel birlikte kuralım.
Bunu da galiba buraya asacağız.
Evet, onu da oraya asacağız.
Ben yapmayı biliyorum diğerlerini.
Masal da kuruyor arkadaşlar, bakın onu. Evet, salıncaklarımız hazır. Elisa su ver bir bakalım. Hı. Bak koy bakalım.
Benim kutum.
Buraya koy.
Benim kutum nerede?
Evet, salıncaklarımız hazır.
Burada.
Hadi kedileri koyun bakalım içine.
Benim kutum.
Evet, koyun kedileri bakalım üstüne. Evet, kedileri koyduk arkadaşlar. Bakın kediler, kedi ve kedilerin salıncağı çıktı. Bir de içinden kutu maması çıktı. Bakın ne kadar güzel sallanıyor ki cicik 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 pisicikler.
Ay.
Ay kedi düştü. <laughs> Hasan yavaş salla. Melek sen de koydun mu kedini anneciğim? Sen de koy kedini salla. Melek Gül de kediyi koyuyor. Ablası yardımcı olur musun Melek Gül'e rica etsem? Melek Gül'ün kedisi de sallanıyor.
Kutumu alabilirsin. Ama bunu alma.
Evet işte bunlar çıktı. Siz de bu oyuncakları beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzun beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.